Evet, 27 Şubat mı? 27 Şubat. Beklediğim zaman dilimi aslında gelmiş oldu. Çünkü şu andan itibaren artık sınava tam 110 gün var ve ben kendime bu 110 günlük sürede 10 gün bir elimde olan ya da olmayan sebeplerden dolayı fire hakkı tanıdım ve artık sınava kaldı 100 gün diyebilirim. Yani benim için biraz açıkçası heyecanlı çünkü 3-4 gündür de bunun hazırlığını yapıyorum. Yani sürece kendimi adapte etmek vesaire ya da süreci nasıl daha güzel götürebilirim gibi. 3-4 gündür hem rahatlama ihtiyacı, hafiften böyle gezme tozma da oldu. Sıkıntı yok. Kendimi tamamen buna adapte etmeye çalıştım. 100 gün videolarını, yani 100 günü, son 100 günü 4 gözle bekliyordum. Çünkü ya benim için bugüne kadar yaptığım çalışmaların hepsi benim için şu 100 günde yapacaklarımın temelini oluşturdu. Bu 100 günde yapacaklarım bundan daha önceki yaptığım çalışmalara dayanacaktı. O yüzden çok önemli bir süreç ve benim için sınavın asıl şimdi başladığını farkına vardım ve asıl şimdi bir gerçek bir sınav temposuna, yani tabii ki bundan önce de sınav temposunda çalıştım ama son 100 günde bir şeylerin daha farklı olmasını gerektiğini düşündüm. O yüzden de bunun için kendimi bayağı bir hazırladım diyebilirim. Mental olarak, psikolojik olarak artık her şeyimi net bir şekilde belirledim. Neyi nasıl ilerleyeceğim ya da nasıl gitmem gerekiyor işte. Hani şu an sosyal medya hesabı herhangi bir şey yok. İşte kendime nerede nasıl zaman ayıracağımı, yani bir nevi aslında saat gibi yaşamak istiyorum son 100 günde. O yüzden çok kontrollü gitmeyi istiyorum. Son 100 gün kaldı artık. Yani şu anda hedefimin gerçekleşip gerçekleşmeyeceğini öğrenmem için 100 gün kaldı. Yani bir yandan iyi, bir yandan insan bir garip hissediyor ama dediğim gibi ben bu kanalı açarken dedim son 100 güne bomba gibi girmek istiyorum ve son 100 günde çekeceğim videoların belki bundan bir yıl sonra insanların izlemesini istiyorum dedim. O yüzden buraya kadar bir şekilde getirdim. Buraya kadar çok çalıştım. Elimden gelen en iyisini yapmaya çalıştım. Tabii bazı durumlarda istemediğim şeyler oldu. Bazen ters giden şeyler oldu. Ama ben şu anda buradayım ve şu an son 100 günde de enerjimin kaldığını ve bu son 100 günde de çok çok iyi çalışabileceğime inandığım için buradayım şu anda. O yüzden kendime buradan seslenmek istiyorum. Olur ki bu son 100 günde bir şeyler şu an düşündüğüm gibi gitmezse bu videoyu açmak istiyorum. Çünkü ne olursa olsun son 100 gün var ve sen bu son 100 günde birçok şeyi değiştirebilirsin. İstediğine de ulaşabilirsin. Yani buna zaten bunu güvenerek, bunu düşünerek biz bu yola çıktık seninle. O yüzden son 100 gün diyeceğiz. Harıl harıl çalışma diyeceğiz ve tabii ki öncelikli her şeyimiz sağlık olacak. Sağlığımıza dikkat etmemiz gerekiyor. Sağlık, sıhhat, yani bu noktada artık mutluluğumdan bile feragat edebileceğimi düşünüyorum çünkü mutsuzken de çalışabilmem gerekiyor. O yüzden zihnimi dolduracak herhangi bir şeyden artık uzak duracağım. Yoluma bakacağım.
Ya başaracağıma inanıyorum. Bu şekilde devam edersem zaten inşallah o günleri de görürüz. Hani yine hayırlısı olsun tabii ki ama hayırlısıysa zaten böyle bir şey gerçekleşsin. Ama ben buraya kadar boş emeller uğruna gelmedim. Buraya kadar yaptığım çalışmalar olsun. Şöyle bir geriye bir baktım böyle. Bu sürece kendimi alıştırmadan önce bir baktım geriye, böyle kendime biriktirdiğim anılara bir baktım. Gerçekten yapmışız bir şeyleri. O yüzden son 100 gün benim için çok önemli olacak. Zaten herkes için çok önemli de. Elimden gelenin en iyisini yapmak istiyorum. Hiçbir şeye başka vakit ayırmak istemiyorum açıkçası yani. Sonra abi 100 gün ya. 100 gün dedin <laughs> yani ne ki yani? 100 gün sonra her şey hayırlısıyla olursa her şey çok güzel olacak yani. Bitecek abi sadece 100 gün. Yani 100 gün sayacağız ve 100 günden sonra artık <laughs> inşallah güzel olacak yani. Hani 2 yıldır mezunum zaten. Ama kendime de özgüvenim var. Bu saatten sonra da ayaklarımın artık yere daha sağlam basmasını istiyorum bu noktada. Hani o kadar böyle verebileyim ki kendimden bir şeyleri aktarabileyim ki neticesi de güzel olsun. Öyle olacak yani. Dünyada hani savaş oluyor şu anda. Yani savaş var. Yani bize şu an burada ders çalışmak mı batıyor? İnsanlar yerlerinden oluyor vesaire. Yani o yüzden oturup yapmamız gereken ders çalışmak. Ve bunun da ben kendi hayalim için tabii ki önceliğim kendim. Ama hani insanlara vermek istediğim bir cevap da var. Beni sonuçta desteklemeyen ya da ne bileyim ailemden olsun, akrabalarımdan olsun. Yani bu çocuk başarısız. Yani 2 yıldır o taktıkları bir başarısız damgası var. Ve ben gerçekten bu noktada doldum ve o dolduğum şeyleri bu sene başardım diyerek bırakmak istiyorum. O yüzden asla durmayacağım. Kimsenin beni geriye çekmesine izin vermeyeceğim. Son 100 gün yorulmak falan yok abi. Yorulmak falan yok. Yorulmayacağım. Eğer başkalarını dinleseydim Aralık ayında falan çalışırken işte Ocak ayında yorulacaksın, işte dermanın kalmayacak, çalışamayacaksın mesela, öyle bir şey yok. Şu an Mart ayındayız aga. Yani neredeyse Mart'a gireceğiz. Demek ki öyle bir şey yokmuş. Hala yorulmadım. Hala enerjim var. Hala en iyisini yapabilirim. Bazı günler düştüğün zamanlar olacak. Bak bazı günler netlerin çakıldığı zamanlar olacak. Ama o noktada pes etme. Kendim için söylüyorum. O noktada pes etme. Çünkü süreci yaşadın daha önce de. Nasıl, her şeyin nasıl olduğunu biliyorsun. Sen elinden geleni yap. Kafa yastığa rahat bir şekilde gitsin. Tamam mı? Gün sonunda bir pişmanlığın olmasın ki olursa da bunu ertesi gün düzeltebilirsin. Hala bir şansın var. O yüzden elinden geleni yap. Parça parça git tabii ki. Parça parça bir şeyleri yap. Ondan sonra bütün de zaten kendiliğinden gelecektir. Güzel olacaktır inşallah. Yani 100 gün sonra eğer bir şeyler benim dediğim gibi giderse her şey çok daha güzel olur. O şekilde yarın özde bir AYT'ye gireceğim. TYT'si güzel geçmişti.
Sadece bir tane matematikten son anda işaretledim. Bir boşum vardı. Ama onu işte hoca bitti dediği için geçirebilirdim optiği ama o an ne bileyim hak gibi geldi bana, hak olur diye geçirmedim. O yüzden matematiği iyiydi. Bir tane boşum kalmıştı TYT matematikte. Yarın AYT'si var. AYT'sine de bomba gibi girmek istiyorum. Çünkü hem son konular yok sanırım. Son konular olmadığı için de biraz işime geliyor açıkçası. Çünkü benim de hani fenden birkaç tane konum eksik AYT'de. O yüzden işime gelebilir. Yarın hani ben bu AYT'de artık top 3'teyim diyebileceğim bir deneme olur. İnşallah benim için. O şekilde bu şekilde devam edeceğim süreci de. Bu süreci belki benle devam edecek, benle ilerleyecek olanlar da olabilir. Yani ne bileyim, beni illa burada izleyenler olacaktır. Söyleyeceğim tek şey önünüze bakın. Çünkü ben öyle yapacağım ve ben 100 gün sonra artık gülümsemek istiyorum. 100 gün sonra artık kendimle gurur duymak istiyorum. Ve bunu her şeyden önce kendim için yapıyor olacağım. O şekilde. Bu da böylelikle ilk video olmuş oldu. Başlayalım bakalım. Oynamaya başlıyoruz artık.